Sergen Hoca'dan ligin haline dair içten yorumlar ve şampiyonluk kehanetleri. Futbolumuzun renkli siması Sergen Yalçın, Ekol T V'de yine içini döktü ve Süper Lig'deki gidişata dair çarpıcı tespitlerde bulundu. Hocanın yorumlarında bu defa öne çıkan ligdeki güç dengesinin nasıl değiştiği ve Anadolu takımlarının eski gücünü neden kaybettiğiydi. Ah nerede o eski günler der gibiydi Sergen Hoca. Ligdeki makasın nasıl açıldığından dert yandı. Türkiye Ligi'nin durumu ortada artık. Güç dengesi o kadar bozuldu ki eskiden böyle miydi? Anadolu takımlarının ekonomik sıkıntıları güç kaybı farkı iyice açtı. Kendi Kayserispor dönemini hatırlatmadan da geçmedi. Ben Kayseri'deyken içeride Fenerbahçe'yi, İstanbul'da Galatasaray'ı yendiğimi bilirim. Hatta Beşiktaş deplasmanında en iyi kadrolarıyla son dakikada zorla iki ikiyi kurtardılar. Eskiden bir Anadolu takımı gelip İstanbul'da sürpriz yapacak gücü bulurdu. İşte tam da bu yüzden, yani ligdeki bu yeni dengesizlikten dolayı Sergen Yalçın şampiyonluk yarışındaki büyük takımların kolay kolay puan kaybedeceğine inanmıyor. Özellikle Fenerbahçe'nin Kayserispor maçına değinirken oldukça netti. Kayserispor'un o kadar eksikle Fenerbahçe karşısında hiç şansı yok. Zaten bu hafta iki büyük takım da birbirinden puan kaybı beklemiyordur. Gelecek haftalar için de benzer bir görüşü var. Önümüzdeki haftada ikisinin puan kaybetmesi çok düşük ihtimal. Peki ya Galatasaray'ın Eyüpspor deplasmanı? Sergen Hoca bu maçta Galatasaray'ın puan kaybetme ihtimalini neredeyse yok denecek kadar az görüyor ve net bir oran veriyor. Sadece yüzde beş. Ona göre mevcut güç farkıyla Galatasaray'ın bu deplasmandan rahatça galibiyetle ayrılması en olası senaryo. Sergen Yalçın bu gidişatla şampiyonun ne zaman belli olabileceğine dair de iddialı konuştu. Ona göre her iki takım da önümüzdeki üç maçı kayıpsız geçerse düğüm Galatasaray'ın Trabzonspor deplasmanında çözülebilir. Galatasaray o maçı da kazanırsa son üç hafta kala şampiyon diyebiliriz artık. Daha konuşacak bir şey kalmaz diyerek iddiasını noktaladı. Kısacası Sergen Hoca ligdeki dengesizliğe dikkat çekerken şampiyonluk yarışının da bu dengesizlik gölgesinde büyüklerin pek hata yapmayacağı bir senaryoyla ilerleyeceğini düşünüyor. Bakalım zaman hocanın bu öngörülerini haklı çıkaracak mı?